805 milyar dolara ulaştı. %3 büyüme oranıyla şu anda Avrupa'da en yüksek büyüme oranına sahip ülke Türkiye. Avrupa Birliği parlamentosunda olanlar boşuna değil. Bunların üzerinde iyi düşünmemiz lazım. Hazımsızlık var. Hazmetmelerinin yolunu açmak lazım. Bakın 2013 yılının ilk çeyreğinde İspanya ve İtalya ekonomileri %0,5 oranında daraldı. Fransa ekonomisi %0,2 oranında daraldı. Hollanda ve Finlandiya ekonomileri %0,1 oranında daraldı. Avrupa Birliği içinde en yüksek büyüme oranı Litvanya'ya ait. O da sadece %1,3. Avro bölgesinde ortalama büyüme oranı dikkat edin, eksi 0,2. Avrupa Birliği 27 ülkede büyüme ortalaması ne biliyor musunuz? Yüzde eksi 0,1. Bunların yanında Japonya ilk çeyrekte %0,9, Amerika Birleşik Devletleri de %0,6 büyüme kaydedebildi. Bu tablo içinde ülkemiz %3 büyüme oranıyla gücünü muhafaza etti. Ekonomideki farklı, sağlam, istikrarlı konumunu bir kez daha teyit etmiş oldu. Bu güzel gelişmenin, bu büyüme oranlarının ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını Rabbimden temenni ediyorum. Katkı vermiş olan herkese şükranlarımı ifade ediyorum. Değerli arkadaşlarım, Mayıs ayı bildiğiniz gibi ekonomimiz için son derece parlak bir ay olarak tarihe geçti. Sadece bir tek ay içinde tarihte eşine çok az rastlanan şekilde üst üste çok büyük, çok sevindirici ekonomik gelişmelere şahit olduk. Mayıs ayında Türkiye 46 milyar dolarlık bir havalimanı yatırımının ihalesini yaptı. Aynı dönemde 22 milyar dolarlık nükleer santral yatırımının adımları atıldı. Yine Mayıs ayı içinde 2,5 milyar dolarlık 3. köprü yatırımının temellerini attık. Aynı ay içinde İstanbul Borsası tarihinin en yüksek endeks rakamına 93 bin seviyesine ulaştı. Hatta bunu biraz da aştı.
Gösterge faiz bu ay içinde tarihinin en düşük seviyesini %4,67'yi gördü. Yani biraz daha sağlıklı bir gidişte biz 2,5'u yakalayabilirdik. Merkez Bankamızın rezervleri Mayıs ayı içinde yine tarihinin en yüksek seviyesi olan 135 milyar doları gördü. Bitmedi. Geçtiğimiz ay Türkiye çok uzun yılların ardından Uluslararası Para Fonu'na olan borcunu 23,5 milyar dolardan sıfıra ulaştırdı. Artık sıfırladı. IMF'e olan